Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem.
Altılar, ondalık sayıları yuvarlayacağız şimdi. Haydi başlayalım. Şimdi pantolonun fiyatına 49.95 demiş. Sanki bize para üstü 5 kuruşu geri verecekler. Vermiyorlar arkadaşlar. Direkt tahmin ettiğimiz 50 lirayı alıyorlar. Şimdi bu kazak 50.35 dediğinde de 35 kuruşu biz vermiyoruz. 50 lira yeter sana deyip 50 lira veriyoruz. Şimdi 50 lira 95 kuruş. 95 kuruş deyince hemen ne yapıyoruz? Yukarıya 51'e yuvarlıyoruz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şu ondalık kısım 50 ve yukarıysa yukarıya, 50 ve aşağıysa pardon 50'den aşağı 49'a kadar ise aşağı yuvarlıyoruz. Bakın bu 49'dan az. Ne yaptık? Aşağı yuvarladık. Aşağı dediğimiz yani direkt burayı alıyoruz. Yani küsuratı kaldırıp atıyor sizin anlayacağınız. Ama 50'yi geçtiği an işte tam kısma artı 1 ekliyoruz. Şimdi biraz manuel örnekler yapalım. Şimdi bu fiyatları yuvarlak hesap ödemek istiyorsak ne yapıyoruz? Şu küsuratlara bakıyoruz tahmin dediğinde. Tahminimiz ne olur? 49'dan aşağı, o zaman biz burayı kaldırır atarız. Buna direkt 45 lira düz para veririz. Şimdi burası son iki kısım 50'yi geçtiyse tam kısma 1 ekliyoruz. O zaman ne oluyor? 33 TL ödüyoruz. Burası 99, neredeyse tama yaklaşmış. Hemen buraya artı 1 ekleyeceğiz. 80 TL ödeyeceğiz. Burası 0,1 kuruş. 50'den çok aşağı. Yani hiç ödemesek ne olur diyoruz. Burayı sabit yazıyoruz. 39 TL. 50'yi geçmiş 77 kuruş. Silelim, buraya 1 ekleyelim. 74 TL. Burası 49 bakın arkadaşlar. 50'den aşağı. 50'den aşağı ise kaldır at. Burayı direkt yaz. Yani 3 TL diyoruz. Ondalık gösterimli ifadesi birler basamağına yuvarlandığında, birler basamağı dediğimiz yani buraya göre yuvarladığımızda yine ne çıkıyormuş? 36. O zaman burası 5 veya yukarısı değilmiş. 5'ten aşağı ne olabilir arkadaşlar? 0, 1, 2, 3 ve 4 olabilir. 36.0, 36.1, 36.2, 36.3 ve 36.4 birler basamağına göre yuvarlandığında direkt 36 olur. Dolayısıyla üçgen yerine gelecek şey 0, 1, 2, 3, 4'dür. Yuvarlamada neye göre yuvarlayacaksanız oranın altını çizin. Bir sonraki basamağa bakın. Bir sonraki basamak 0, 1, 2, 3, 4 ise kaldır at. Kaldır at. 5, 6, 7, 8, 9 ise Artı 1 ekle. Nereye? O yuvarladığın basamağa. Şimdi bu notumuza göre hemen bakalım. Birler basamağı dediğimiz yerin altını çizdik. Bir sonraki basamağa baktık. Ney burası? 4. 5'ten az. 0'a yuvarlayacaksın o zaman. Yani bu olduğu gibi kalacak. Bakın kaldır at dedik. Ondan önceki basamak olduğu gibi kalıyor. Birler basamağına göre yuvarla dedik. Hemen buraya baktım. Burada 9. Hemen buna artı 1 ekliyorum. Dolayısıyla ne oluyor? 2. Birler basamağına göre yuvarla dedi burası. Bir sonraki basamağa bakıyorsun 8. 5'i geçmiş. O zaman buraya bir artı 1 ekliyorsun. Ne oluyor? 77 oluyor. 6. sınıf öğrencisi Sinan'ın katıldığı deneme sınavından aldığı puan buymuş. Sinan'ın aldığı puanı birler, onda birler ve yüzde birler basamağına göre yuvarlandığı yaklaşık değerlerinin kaç olduğunu bulalım diyor. Hemen bir tablo oluşturalım. Şimdi birlere göre yuvarla derken hemen birlerin altını çizin. İşte buraya göre yuvarlayacaksam bir sonraki basamağa bakarım. 4. 4 neydi? 0, 1, 2, 3, 4 ise kaldırıp atıyorduk orayı. Kalanını yazıyorduk. 585 olur. Burada ise onda birlere göre yuvarla diyor. Onda birlerin altını çizdik ve bir sonraki sayıya bakıyoruz. Ne demiştik biz? 5, 6, 7, 8, 9 ise bir önceki yani yuvarladığım basamağa 1 ekle. Yani bu 4'e ne ekliyoruz? 1 ekliyoruz. 585,41 daha 5 oluyor. Geldik buraya yüzde birlere göre yuvarla diyor. İşte biz buraya bakacağız. 5 yukarıya yuvarla demek. Nereye bir fazla ekleyeceğiz? Aha buraya artı 1 ekleyeceğiz. 585,48 oluyor dolayısıyla. Aşağıdaki tabloda 4 arkadaşın ağırlıkları kilogram cinsinden verilmiş. Bu arkadaşın ağırlıklarını yüzde birler basamağına yuvarlayınız. Yüzde birler basamaklarını hemen altlarını çizelim. 7 var, 6 var, 2 var ve de 0 var. Ne demiştik? 0, 1, 2, 3, 4 ise kaldır, at. Yalnız 5, 6, 7, 8, 9 ise yuvarladığın rakama 1 ekle. Bakalım. Burası 2. 2 ise kaldırır atarım 33,27 derim. Burası 5 ise 1 eklerim. Nereye? Hemen yuvarladığım rakama 46,07 oldu. Burası 9 ise 5'i geçtiği için hemen buradaki 2'ye 1 ekleyeceğim. 50,63 olur. Burası 1 ise kaldır at arkadaşım. Kalanın olduğu gibi yaz. 49,80. Bu arada sondaki sıfırı silseniz de sona sıfırı yazsanız da değer değişmiyor. Yani istesem ben bunu 49,8 de yazabilirim. Sondaki sıfırı silerim canım isterse.
Yukarıdaki dikdörtgenin kenar uzunluklarını onda birler basamağına yuvarlayarak çevresinin kaç santimetre olduğunu bulunuz. Onda birlerin altlarını çizin. Kime yuvarlayacaksanız altını çizin ve bir sonrakine bakın. Burası 5 ise ben bu 8'e ne ekliyorum? Artı 1. Yani bu kenarım ne oluyor? 9,9 oluyor. Şimdi baktım buraya. Burası ne arkadaşlar? 3. 5'ten az. Kaldırıp attım. Ne kaldı? 6,2. 6,2. Burası da yine 9,9. İşte bize diyor ki bunların çevresi. Alt alta yazalım. Ve toplayalım. 9, 9 daha 18, 2 daha 20, 2 daha 22'nin ikisi elde var. 2, 9, 9, 18, 6 daha 24, 6 daha 28, 2 daha 30. 30,2 santimetre olur. Konuyu değerlendirelim bakalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru ifadeleri yazınız. Ondalık gösterimi nokta nokta basamağına yuvarlandığında 2 olur. Şimdi o zaman 2 tam olacaksa biz birler basamağına göre yuvarlamalıyız değil mi? Bakalım buraya 7. Hemen buraya artı 1 eklerim. Adamların dediği gibi olur. 2 tam olur. O zaman nereye göre yuvarlıyoruz? Birler basamağına göre yuvarlamışız. Nokta nokta basamağına göre yuvarlandığında zaten yuvarlanan basamak son basamaktır arkadaşlar. Bir pratik daha size. O zaman buraya ne dersiniz siz? 10'da birler basamağına göre yuvarlanmış. İsterseniz ispat edelim. Bakın buraya göre yuvarladığımda 9'a bakarım. 9 5'i geçtiği için burayı siler. Buraya 1 eklerim. Ne olur dolayısıyla? 20.7. Aynen de öyle oldu bakın. Üçüncü soruya bakalım. En son basamağın senin neyi? Burası %1'ler. Demek ki bunu %1'lere göre yuvarlamışlar. Yüzde. Deneyelim. Bakın burası 6. Burası 5 olduğu için buraya 1 ekliyorum. 5'i kaldırıp atıyorum. Ne oluyor? 31 tam %7 oluyor. Adamların dediği yani. Doğru yoldayız. Yukarıdaki hesap makinesi işlemlerin sonuçlarını birler basamağına yuvarlayarak göstermektedir. Sonuçlarını yalnız arkadaşlar. Buna göre hesap makinesi yukarıdaki verilen işlem sonucunu kaç olarak bulur? Yani sonuçlarını demeseydi de bize toplananları yuvarlayarak topluyor deseydi işler değişirdi. Yalnız bakın burada sonuçlarını birler basamağına yuvarlıyor. O zaman biz bunu bir toplayacağız. Ondan sonra birler basamağına göre yuvarlayacağız. 8,85, 6,03 toplayalım. 8, 8, 14. Evet. Birler basamağına göre yuvarlayacaksam birler basamağının altını çizerim. Aha da buraya bakarım. 5'i geçmiş. 5'i geçtiyse ne yapıyorum? Bu yuvarladığım kısma 1 ekleyip burayı kaldırıp atıyorum. Dolayısıyla ne oluyor? 15 oluyor.
İşleminin sonucunun, bakın arkadaşlar burası çok önemli. Sonucunu biz ne yapacağız? Onda birlere yuvarlayacağız. Buradan bunu çıkartalım önce. 5'ten 3 çıktı 2, 7'den 5 çıktı 2, 11'den 6 çıktı 5. Burada 7 kalmıştı. 0,1000'de 522. Bununla da bunu toplayacağız. 112 tam %2 ile 0 tam 1000'de 522'yi toplayalım. 2, 4, 5,2, 1, 1. Onda birlere göre yuvarlayacağız. Onda birler neresi? Burası. Bir sonraki basamağa bakıyorum. 5'ten az yani 4. Kaldırır atarım. Kalanını olduğu gibi yazarım. 112 tam 10'da 5 olur. Elma ve üzüm almak için manava giden Ayşe Hanım. Manavdan 5 tam 5 lira 37 kuruşluk elma ve 7 tam ya da 7 lira 62 kuruşluk üzüm almıştır. Ürünlerin fiyatını en yakın onda birle yuvarladıktan sonra topluyoruz. Bunları bir onda birle yuvarlayalım. 7 tam %62, 5 tam %37. Onda birlerin altlarını çizelim. Buraya göre yuvarlayacağız. Bir sonrakine bakacağız. Baktım 2. 2 5'ten az. Kaldırıp atıyorum. 7 tam onda 6. Buraya baktım 7. 5'i geçmiş. Hemen bu yuvarladığıma 1 ekleyip burayı kaldırıp atıyorum. 5 virgül ne oluyor? 4. İşte yuvarladıktan sonra toplayıp ödeyeceğiz. Toplayalım. 6 4 daha 10. Elde var 1, 12, 13. 13 TL öder. Aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız. 2 tam 1000'de 836 ondalık gösterimini onda birler basamağına yuvarlanırsa onda birlerin altını çizelim hemen. İşte buraya göre yuvarlayacağız. Bir sonraki basamağa bakarız hemen 3. 4'ten az, hatta 5'ten az. Burayı kaldırır atıp olduğu gibi yazarız. Doğru söylüyorlar. 2.8 yazmamız gerekiyor. Ondalık gösterimini %1'ler basamağına yuvarlandığında yuvarlayacağım basamağın altını çiz. %1'ler burası. Bir sonrakine bak ondan sonra. 5'i geçmiş. Bir yuvarladığına artı 1 ekleyip burayı kaldırıp atıyorsun. Ne olur? 17 tam %1 olur. Yine doğru söylüyorlar. Ondalık gösterimi birler basamağına yuvarlanırsa birler basamağının altını çiz. Bir sonraki basamağa bak. 7, 5'i geçmiş. 5'i geçtiyse yuvarladığın kısma 1 ekle, kaldır at ondan sonra. Ne oldu? 34 ama 33 demişler. 34 olmalıydı.
Yanlış. Yukarıda 4 farklı sayının %1'ler basamağına yuvarlandığında elde edilen değerler verilmiş. Buna göre yuvarlamalardan kaç tanesi doğrudur diyor. %1'lerin altlarını çizelim. 6 var, 6 var, 8 var ve de 5 var. Bir sonraki basamağa baktım. 5'ten az. Kaldırıp atıyoruz. Olduğu gibi yazıyoruz. Bakalım 5,76 yazmışlar mı? Yazmışlar. Bu doğrudur. 5'i geçtiği için 9. Biz bu 6'ya ne yapmamız lazım? 1 eklememiz lazım. Ne olmalıydı arkadaşlar? 2 tam %17 olmalıydı. Yani bu yanlış. 6 gördüğünüz gibi 5'i geçmiş. Bir önceki basamak yani 8'e 1 eklememiz lazım. Bakalım 8'e 1 eklersem burası 9 olur. 52 tam %9 bu doğru. 5 ve 5'ten fazlaysa burası biz şu kısma artı 1 ekleriz. Ne olması lazım? 4,46. Ne yazmışlar? 4,45. Yanlış. Cevap 2 tanesi. Aşağıdakilerden hangisi birler basamağına yuvarlandığında kendisinden küçük bir ondalık gösterim elde edilir? Birler basamağına göre diyor arkadaşlar. Hepsinin birler basamağının altını çizelim. Birler basamağı, birler basamağı, birler basamağı ve de birler basamağı. Birler basamağına göre yuvarlarsam buraya bakarım. 2. 2 ise kaldırıp atıyorduk. 7,00. Ne diyorduk biz? Kendinden küçük bir ondalık gösterim elde edilir. Cevap Adana ama diğerlerini de el almışken çözelim arkadaşlar. Burası 5 ise ne yapıyorduk biz buraya hemen 1 ekliyorduk. Bu ne olur? 21 tam olur. Dolayısıyla 21 tam daha büyük olduğu için bu yanlış. Buraya baktım 9. Silip buraya 1 eklemem lazım. 19 tam 18 tamdan büyüktür. Baktım buraya 6, hemen buraya artı 1 eklemem lazım. 35 tam yapar. O da bundan büyüktür. Murat Bey evinin bahçesinin ölçülerini alırken eninin uzunluğunu 40 tam binde 8 metre olarak ölçmüş ve not alırken bu değeri %1'ler basamağına yuvarlayarak yazmıştır. Murat Bey'in yazdığı sayı nedir diyor. %1'ler. Sayımızı bir yazalım. 40 tam binde 8. %1'ler basamağım burası. O zaman bir sonrakine bakacağız. 5'i geçmiş. 5'i geçtiyse ne yapıyoruz? Bir önceki yani yuvarladığımız basamağa 1 ekliyoruz. Bunu kaldırıp atıp buna 1 ekliyoruz. Ne olur o zaman? 40,11. Cevap Ceyhan olur. Ondalık gösterimi verilen sayılarda çarpma işlemini bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. En kısa zamanda gelecek o videomuz. Size faydalı olduysak arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza kanalımızı tavsiye edin. Herkese faydamız olsun. Bay bay gençler.